Orada bir koordine oldu. Arkadalar bizim durduğumuz yerdeler. Çıkın orada doğru.
Okunması ve duanın yapılması, şehitlerimizin naaşlarının uğurlanması. Savaşa düğün hevesiyle gidenlerin Sas duruş. Ha. Şehitlerimizin özgeçmişlerinin okunması.
doksan dört doksan altı yılları arasında Kara Kuvvetleri Helikopter Taburu birinci Filo emrinde Kara Havacılık Hücum Helikopter Pilotu olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz helikopterin düşmesi sonucunda şehit olmuştur. Şehit Tuğgeneral İsa Baydilli evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Kara Pilot Teğmen on dokuz tarihinde Rize ili Çayeli ilçesinde doğmuştur. Şehit Kara Pilot Teğmen Ceyhun Kalyoncu on bir Eylül iki bin yirmi üç yılında Kara Havacılık Okulu Kurslar Taburu Subay Temel Kurs Bölüğü'nde Tunağan Dağlı bekardır. Şehit Kara Pilot Teğmen Mustafa Atakan Dut yirmi bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde eğitim uçuşu esnasında U H bir eğitim helikopterinin düşmesi sonucunda şehit olmuştur. Şehit Kara Pilot Teğmen Mustafa Atakan Dut bekardır. Şehit U H Teknisyen Astsubay Kıdemli Çavuş Hüseyin İpek'in özgeçmişini arz ediyorum.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع.
Arkadaşlar kendi emniyetiniz için lütfen biraz daha geriye çıkın.